Evet, öncelikle basın mensubu olarak göstermiş olduğunuz ilginizden dolayı size teşekkür etmek istiyorum. Zaten görüyorsunuz, sabah saat yedi itibariyle buraya geldik ve halkın gelip bu alanı doldurmaya başladığını gördük. Gerçekten Diyarbakır halkı, Müslüman Kürt halkı peygamber sevdalısıdır. Bugün burada bunu ortaya koyuyorlar. Peygamber sevdası şehrin içinden şehrin dışına nasıl taştıysa, kapalı alanlardan açık alanlara, bu Diyarbakır'dan Türkiye'nin her tarafına ardından e, diğer ülkeleri nasıl sardıysa bu buradaki halkın sevdasından kaynaklanıyordu. Buradaki aşktan kaynaklanıyordu. Bugün Diyarbakır'ın Müslüman Kürt halkı, Müslüman kardeşlerimiz bu aşkı, bu teveccühü bu erken saatte buraya getirerek koydular. Normalde programımız saat öğleden sonra iki itibariyle başlayacaktı. İnşallah asıl programımız o zaman başlayacak. Fakat halkın çok erken gelmesinden ve yoğunluktan dolayı ilahiyecilerimiz erkenden mikrofonu eline almak zorunda kaldılar. Ve şu an hep, hep, hep beraber tek yürek olmuş bir şekilde herkes peygamber aşkını ilahilerle, tekbirlerle getiriyorlar. Ee, zaten sol tarafımızda otuzu aşkın ülkeden gelen misafirlerimiz var. Özellikle Kürdistan coğrafyasının, yani Suriye'den, Irak'tan, İran'dan ve Türkiye'den İslami kesimlerini gerek parti gerek S D K düzeyinde gerek İslami cemaat ve tarikatlar düzeyinde bugün temsilciler gelmiş buradalar. Türkiye'nin e, her tarafından İslami camiaları e, temsil eden şeyhlerimiz, alimlerimiz bugün buraya iştirak etmişler. İslam bayrağı altında tek yürek tek ses olmaya geldik deyip bu çağrıya cevap verdiler ve buradan peygamber sevdasını sadece ve sadece Allah rızasını gözeterek toplanan kalabalıkla ortaya koymaktalar. Ben teşekkür ettim hocam.